Bak bu üçüncü çekicim, vallahi öldürürüm ha. Yedu tipo. Aşamalı. Uuu. Ses biraz açacağım. Heh, bu kadar yeter. O Sara, Sara döndü. Ben Vay. Oğlum seni öldürürüm. Ya Grom alma. Grom aldı. Karşı takım kim var lan? O, oğlum Grom Grom ya. Na na na. Uf, ne diyorsun? Ne diyorsun? Öyle mi olmuş? Bir de savunmadı değil mi? Ona. Oğlum ne yapıyorsun? Zekalı. Oluyor lan orada. Orada bir şeyler oluyor. Oraya bakayım. Sprout almış gerizekalı. Orada lan. Ana. Neyse. Ne oluyor lan orada? Çıkma çıkma. Gel. Heh. Ya gel. Alıyordum ya. Oğlum bana niye atıyorsun? Benim ne suçum var? Ah, iyi gel. Here comes speed. Here comes speed. Dun, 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 dun. Gel lan. Bış. Ses olmaz. Gel gel. Uy, uy aldım aldım aldım. Uy, uy ya. Oğlum ne oluyor? Vıcık vıcık. Vıcık. Oğlum sen nereden geldin ya? Temo. Tio. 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 Oğlum herkesi kesiyorum lan. Kenji'yle gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya, Allah. Ne oluyor kardeşim? <laughs> İkinci dakikadan. Tarara. Gel sus kardeşim ya. Oğlum ne? Kol uzaktaki köprü. Ya şu Brawl Stars Süper... Ay ne Brawl Stars? Supercell niye şöyle adlar koyuyor ya? Yok sıcak köprü, yok şöyle böyle sıcak kek. Ananın keki var mı? Ya Colette seç işte. Amber seç, Amber seç, Amber seç. Lan ne sekiz bir Amber, Amber. Hadi hadi. Ya sen bu Colette ne lan?
Ama şu adamlar Amber, Amber falan nasıl oğlum? Bu ne lan? Oğlum bu nasıl eşleştirme lan? Bu nasıl eşleştirme? Eee, ben ağlıyorum. Dur oğlum, hepsi buradan gelmez ya. Ölüyordum az kalsın. Yemin billahi ölüyordum. Al. <laughs> İntikamını ölerek aldım. Ne oluyor? Nara ulti kastı. Al al. Bir tane vurdu. Bir tane bile vurmaması lazım. Oğlum o orada sıkıştı lan. Sıkıştırdılar. Ne oluyor ya? Vur vur. İşte bu. Hayır hayır. Pat. Onu, onu sakın patlatmayın yoksa. Ama yanından geçerken patlatabilir yani. Lan. Oo. Gelsenize şuraya. Topu ne arıyor? On bir dakika. Oğlum hiper şarjlı geliyor. Geri zekalı kendine atmış onu. <laughs> Oğlum sıkıştı lan. Hey. Öldürdüm sonunda. Hiper şarjla gidiyorum şu an kulesine. Yani hiper şarjlı bir. Aynı zamanda iyi de oynuyorum ha. Biz de boş değil de iyi de oynuyorum. Allah Allah Allah. Burada sonunda şey yaptım. Oğlum bu kadar. Oğlum lan niye bu kadar çok geçiyor? Ne Allah. Video burada sona. Galiba gerçekten sona erecek. Ne? Oğlum. İyi. Money, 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 money. O. Niye iki bin seksen yedi lan? Şüpheli. Bana bir şey yapamayacağız. Bütün bir vurdum. Ya artık öl ya. Abart. Neyse uzatmada kazanırız. Maç bitti. Maç bitti. Bizi kazandı. Zafer. Hayır. Ne oldu? Geçtim mi? Bir tane bırakmayın nasıl bu bu video. Bu.